Semenderciyi.
Ötekini de çek.
Bu büyük olanı. Öbürü küçük. İki, üç tane var. Bir büyük, iki küçük burada var. Bir de tabakta var. Karınları turuncu. Alt tarafı turuncu. Çevir. Çeviremedim. Ben çevireyim mi? Dur. Başka biraz büyük bir şeyle çevirelim. Gel. Bak. Evet.
Yürürken kırmızı oluyor bak.
Hayır, sırtı.
Arkası, arkası karnı turuncu bak.
Şey, karnı.
Ha. Karnı turuncu.
Tatlı su semenderimizi inceledik. Şimdi kuyumuza tekrar geri gönderiyoruz. Güle güle semenderlerimiz. Bay bay.